Harika Yankılar, Kristalin Sesi. Gece sessizdi. Dışarıda yalnızca dalgaların hafif sesi ve rüzgarın pencere pervazında oluşturduğu ince uğultu duyuluyordu. Melisa bir anda gözlerini araladı. İçinde tanımlayamadığı bir his vardı. Elini yavaşça çantasına uzattı, glikometresini çıkardı ve kan şekerini ölçtü. Cihazdan gelen küçük bip sesiyle ekran aydınlandı. Şeker seviyesi normal. Melisa hafifçe gülümsedi.
Gayet iyi.
Diye fısıldadı kendi kendine. Tam tekrar yorganına sarılacaktı ki odanın içinde bir şey değişti. Yastığının hemen yanında duran ışık kristali usul usul parlamaya başladı. Fakat bu sefer farklıydı. Kristalden yükselen parıltı sanki bir melodiye dönüşüyordu. Işık, dalgalar gibi odada yayılıyor, havada titreşen tınılarla birlikte zarifçe dans ediyordu. Melisa gözlerini büyüterek doğruldu.
Mira, Mira uyan.
Mira mırıldanarak gözlerini araladı.
Ne oldu?
Melisa heyecanla parlayan kristali gösterdi.
Bu sefer sadece ışık yok. Dinle, bir şey söylüyor.
Kristalden yükselen melodi artık daha belirgindi. Hafif bir ezgi, sanki bir çağrı gibiydi. Mira yatağından kalktı, kristalin yanına çömeldi.
Melisa, bu bir melodi. Gerçekten ses çıkarıyor.
Melisa hemen not defterini aldı ve kristale yaklaştırdı.
Frekansını kaydetmeliyim. Bu bir mesaj olabilir.
Ve böylece bir gece yarısı başlayan melodik fısıltı harika yankıları yeni bir maceraya sürükleyecekti. Ertesi sabah kristalin sesiyle kayıtlı ses dalgalarını analiz eden Melisa, haritada kristalin çağrıya yanıt verdiği yeri işaretledi. Kasabanın kıyısında eskiden tekne tamirhanelerinin olduğu yıkık bir yapı vardı. Taşların arasına gizlenmiş bir duvar ama duvarda garip bir ayrıntı dikkat çekiyordu. Spiral şeklinde dizilmiş taşlar.
Buraya bir melodi lazım.
Dedi Mira, parmaklarıyla taşları okşarcasına. Melisa kristali duvarın ortasına tuttu ve Mira melodiyi mırıldandı. Taşlar titredi ve duvar yavaş yavaş aralanmaya başladı. Duvarın arkası karanlıktı ama ışık kristali yön bulmak için yeterliydi. İçeride taşlarla kaplı bir oda vardı. Duvarlarda eski nota sembolleri, zeminde ise dairesel bir desen. Odada bir köşede duran paslı bir müzik kutusu dikkatlerini çekti. Melisa kutunun içindeki diski çevirdi. Mira kristali yaklaştırdı. Bir ezgi duyulduğu anda zemin parlamaya başladı. Ezgi, yeraltı şehrinde duydukları sembollerden biriyle eşleşiyordu. Ezgi ilerledikçe odanın ortasındaki daire içine bir hologram yansıdı. Eski bir tarihçi melodinin üzerine konuşuyordu.
Bu ses, şehrin kalbiyle uyumlanan anıları saklar. Ses olmadan zaman unutur.
Melisa, kristalin sürekli titreştiğini fark etti. Mira ise hologramın yanına yaklaştı.
Melisa, bu bir arşiv, sesle açılan bir bilgi hazinesi.
Ezgi bittikten sonra kristal bir kez daha parladı ve üzerinde yeni bir ışık deseni belirdi. Melisa bu şekli defterine çizdi.
Bu bir koordinat olabilir.
Dedi, sesi heyecanlı.
Şehirdeki başka bir bölgeye işaret ediyor olabilir.
Mira gülümseyerek elini kristale koydu.
Yani yeni bir macera başlıyor.
Dışarıya çıktıklarında hava değişmişti. Gökyüzünde karanlık bulutlar, uzaklardan gelen garip bir ses vardı. Kristal bu sese tepki veriyor, titriyordu.
Sesler birbirini çağırıyor olabilir.
Dedi Melisa.
Bu bir zincir.
Büyükannenin evine geri döndüklerinde Mira pencereye doğru bakarak sordu.
Melisa, sence bu seslerin sonu var mı?
Melisa kristali avucunda tutarken fısıldadı.
Belki de her yankı yeni bir yankıyı çağırır. Harika yankılar hiç durmaz Mira.